Ben nefes alamamaya başladım.
Hayır. sekizinci sınıfta Emre din dersi için hoca dua ezberletiyordu. Şansa bak ki en uzun dualardan biri olarak Ayetel Kürsi'yi ezberletiyordu. En sonunda ezberledim ama bir sorun vardı. Ben acayip heyecanlanıyorum ve elim götüm titriyor.
Sonra?
Neyse sıra bana geldi. Hoca yanıma çağırdı. Koştura koştura gitti ilk kalesi. Başladım okumaya. Okuyorum okuyorum ama hoca masanın bir ucuyla bana bakıp bakıp geri bakıyor. Garip garip bakıyormuş.
Hı hı.
İçimden sıçtık sıçtık diyorum. Ne oldu ki acaba diye. Ama hiç doğada duraksamadan takır takır okuyorum. Sonra bir terslikte bir iş vardı. Bu terslikte bir iş vardı ve kendime geldiğimde heyecandan Ayetel Kürsi yerine Kevser okuduğumu fark ettim.
Seni tanıyor muyum? Bizi öldürtecek misin?
Ama bayağı da <laughs> okumuşum yani heyecandan.
Affedersin. Beni neden takip ediyorsun?
Sonlarındaymışım zaten. Rezil olmuşum. Hoca üstüne ne yapıyorsun kızım dedi.
Takip etmiyordum.
O kadar heyecanla mal gibi iyiyim hocam <laughs> sen ne yapıyorsun?
Buraya geliyordum ve yanlış şeride girmişim. Ah, gel
Çok
Çok
öyleyse.
utanmıştım.
Patron içeride.
Gerisini de yırtmaya çalıştım falan filan. Bir şey söyleyeyim mi? Bence Kevser okuduğun için bile sana vermesi lazım ya.
evet.
Müşteri geldi.
Okumuşsun en azından bir şey yani.
Bir de ne yapıyorsun <laughs> diyeceksin.
Çabuk döndün.
Yanlış kilit götürmüşüm.
Çok iyi.
altı altı beş istemişler.
Çok iyi ya. Rezil anım. Dün kapı çaldı. Annem geldi zannettim.
Henry Messi. Ne istemiştiniz?
Zannettim.
Aslında bir konuda bilgi alacaktım.
Selam diye açtım kapıyı. Karşımda kapıcı vardı. Yerin dibine girdim.
Pekala.
Teşekkürler prenses.
Dün gece Harvey'de işiniz var mıydı Parkway civarında saat iki buçuk gibi?
Annem baban nerede bakalım dedi. Ben de hemen kaçtım.
Hayır.
Emin misiniz?
Niye kaçıyorsun?
Kontrol eder misiniz?
<laughs> Bir de kapıyı açıp açık bırakıp içeri doğru kaçtığını düşünsene.
Gerek yok. Gece yarısına kadar oğlum çalıştı. Sonra gelen aramalar bana yönlendirildi.
Eve mesela bir kargocu gelir. Böyle kapıyı açıyorsun, açık bırakıp kaçıyorsun odalara.
Dün gece arama gelmedi.
Yani niye adam sana kötü bir şey de dememiş ki?
Polise benzemiyorsun.
Aynen, bir de rezil olacak ne ki yani?
İşin bitince karşıdaki restorana gidebilirsin.
Ay ne var bunda yani? Adama selam demişsin yani.
Yemeği
Tam olarak
İyi olur.
orada yerim.
algılayamadım ben buradaki olayı yani.
Peki neden
Sırf bizim <laughs> şeyini duymak
Bence de.
sordunuz?
Aa, hayır, teşekkür ederim.
için yazmış. <laughs> Yeni versiyon.
Biraz uzun bir hikaye ama e, sabaha karşı iki buçukta e, bir korna sesi büyük annemi uyandırmış ve pencereden baktığında arabasının önünde minibüsümüzün durduğunu görmüş. Arabası çalınmış ve bunu yapan hırsız oradan kaçmaya çalışırken sizin minibüs önünü kapatıyormuş.
Arkadaşlar merhaba. YouTuber Merve Mio'nun evinde gizlice kalacağız. Ve kapıcıyla işbirliği yaptım ve anahtarı da kaptım. Işığımız gitti bu arada.
Durumu anlatınca sürücünüzün belki de hırsızı teşhis edebileceğini düşündük.
Hemen içeri girelim, eşyalarımızı yerleştirip Merve Mio'nun gelmesini bekleyelim.
Bizim minibüslerden biri miymiş?
Evet, kesinlikle.
Evet, şimdi geldiğimize göre kameralarımızı yerleştirip biz de saklanalım ve Merve Mio'nun gelmesini bekleyelim arkadaşlar.
Hı. Nick, uyan bakalım.
Hadi o zaman kameraları yerleştirelim.
Seninle konuşmalıyım.
Arkadaşlar şimdi en önemlisi eşyalarımızı güzelce saklayalım ki görmesin.
Daha önce hiç evinize gelmedi mi?
O zaman ayakkabıları
Hayır.
Hı.
saklayalım şimdi. Burası ayakkabılık herhalde. Lan kedi. Şöyle yapayım, fark etmez o ayakkabılarını buraya açmaz büyük ihtimal. Evet, şimdi de kameralarımızı güzelce her yere saklayıp kayda başlatalım. Bir geçelim o zaman. Şimdi bir tanesini mutfağa yerleştireceğiz. Mutfakta öyle bir yere koyacağız ki hiç fark etmeyecek.
Misafirimize merhaba de. Merhaba. Basit bir soru soracağım.
Bu taraf.
Yalan söylersen seni annenin yanına postalarım, anladın mı?
Tamam.
Evet.
Şöyle sakladık mı arkadaşlar hiç fark etmez, emin olun.
Dün gece minibüsü kullandın mı?
Zaten birazdan gelecek kendisi.
Hayır.
Hızlıca diğer kameraları yerleştirelim. Arkadaşlar şimdi diğer kameralarımızı yerleştirelim.
Söylediğim gibi.
Bir tane de dolabın üstüne koyalım ki hani fark etmesin.
Minibüslerinizden biri bizim sokaktaydı.
Şöyle kamerayı açtık mı, video modunu aldık, böyle koyduk mu, tamamdır.
Oraya nasıl geldiğini söylemeniz önemli çünkü orada bir suç işlendi.
O zaman diğer odalara da kameralarımızı yerleştirelim. Hadi bakalım, çok korkacak, çok korkutacağım ben Merve'yi.
Ne tür bir suç bu? Sana ne bundan? Hani kullanmamıştın?
Arkadaşlar şimdi bir tane kamerayı salona yerleştireceğiz.
Sadece merakımdan soruyorum.
Çünkü çok vakitini salonda geçiriyor diye biliyorum Merve'yi.
Olanlardan sana ne?
Nereden biliyorum bilmiyorum onu da.
Görünüşe göre büyükannen yanılıyor.
Geçelim o zaman. Böyle nereye koysam acaba, nereye koysam? Şu koltuğun arasına sıkıştırıp koysam bence hiç fark etmeyecek, biliyor musunuz? Böyle kamerayı da açayım. Böyle koyduk mu bunu hiç fark etmeyecek. Zaten yastığın şu siyah şeyine denk geldi. Hiç görmez. O zaman diğer odalara da hemen diğer kameralarımızı yerleştirelim. Şimdi Merve Mio üç artı bir evde oturduğu için çok sayıda odaları var. Biz de ne kadar elimizde makine varsa hepsini getirdik ve tek tek yerleştirelim. Birini şu odaya yerleştirelim diye düşündüm. Şöyle kapıdan girdiği zaman kamerayı buraya saklayalım. Mesela ben olsam evimi ararken direkt kapıdan girdiğimde yatağıma bakmam, etrafa bakarım. O yüzden hemen bir tanesini şöyle yastığın kenarına sıkıştırıp koyalım. Şöyle koyduk mu? Şöyle koyduk mu? Hiç fark etmez. Bakın hatta yeşille siyah uyuşumu hiç gözükmüyor. Hiç. Diğer kameramızda Merve Mio'nun yatak odasına yerleştireceğiz. En önemli noktası. Merve Mio da bilgisayarını açık unutmuş burada. Böyle. Bir tanesini nereye yerleştirsem diye düşündüm. Bilgisayarın yanına yerleştiririm. Çünkü büyük ihtimal geldiğinde direkt zaten bilgisayara oturmayacak. İşten gelecek yorgun. Direkt büyük ihtimal televizyon bir şey izler diğer odada, salonda. O zaman bir tanesini de şuraya bilgisayarın kenarına yerleştirelim. Kamera video modunu açtık şöyle. Zaten iki monitör kullandığı için zaten bu monitöre bakmayacağını düşündüm ben de. Şöyle yapıp şuraya koyarsam zaten hiç fark etmez.
Hey, ne yapıyorsun sen?
Bir saniye
Uzak dur!
Aman tanrım.
koyabilirsek tabii ki de. Kamufle oluyor arkadaşlar. Zaten siyah olduğu için.
Bırak yürü yürü.
Kardeşimi yatağından kaçırırken böyle mi dedim?
Ya Heh, tamam, böyle koyduk mu
Ne? Sen neden
Bu
arkadaşlar?
bahsediyorsun?
faturadan yedi sıfır dört yazıyor.
Zaten bunu hiç fark etmez yani. Bakın zaten siyah, laptop da siyah.
Altıdan sonra sen çalışıyordun, minibüsü kullanıyordun, ne yalan söyledim.
O yüzden hiç endişe etmemize gerek yok. Bu kısımda tamam.
Peki tamam, sakin ol.
O zaman gidip saklanalım ve Merve Mio'nun gelmesini bekleyelim.
Minibüsü başkası kullanıyordu.
Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi salonda.
Kalıcı adında bir adam aldım. Kalıcı. Anladınız mı?
Evet, anladım. Bir saniye bekle. Jill Conway silahlı ve tehlikeli akıl hastalığı tedavisi geçmişi var.
Arkadaşlar şimdi Merve Mio'yu korkutacağız. Gidip bilgisayarı kapatıp saklanacağım.
Jill, silah mı taşıyorsun?
O zaman, o zaman sessizce gidelim, bilgisayarı kapatalım.
Beni iyi dinle. Geçen defa akıl hastanesine seni zorla yatırmışlardı. Buna göre de silah taşıyamazsın. Yani o silah...
Conway adına kayıtlı. Şüpheli bir altmış boyunda, sarışın, mavi gözlü, silahlı ve tehlikeli.
Evet arkadaşlar, geliyor buraya doğru.
Kardeşleri sakladı mı?
Ya da ya da burada vazgeçtim, görünecek.
Evet, mezara kadar. Söylerse bir daha onunla yatmayacağımı biliyordu.
Perdenin arkasına saklanayım. Umarım perdeyi açmaz. Perdeyi açarsa sıçtık. Evet, perdenin arkasına saklandık. Umarım görmez.
W C Windsor.
Ses geldi. Ses şuradan geldi.
Geldi mi?
Hayır, sınava da gelmedi. İşin garibi Trey Burgess da yok.
O da kim?
Dönem başında birlikte bir proje yapmışlar. Ona asılıp birlikte takılmaya çalışıyormuş. Asistanından adresini aldım. Yurtta kalıyormuş. Willard Hall'da.
İlk yılımda orada kalmıştım. Beş dakika uzaktayım. Oda numarası kaç?
Emin misin?
Evet, numarayı söyle.
Diğer odaya saklanalım ve oradan da ses Işıklar kapatmış.
yedi yüz on üç. Sen bir şey bulabildin mi?
Ha, aa, olabilir. Sonra ararım.
Arkadaşlar şimdi diğer odaya giriyor ve o odaya gideceğiz.
Merhaba. Yardım edebilir miyim?
Ses çıkaracağız.
E, bu kulağa garip gelebilir ama e, büyük babam dün gece kayboldu. Kendisi ileri derecede Alzheimer hastası. Eğer yardım ederseniz...
Şöyle düşünüyorum. Adam karısına ilk kez vurduğunda kadın kurbandır. İkincisinde ise suç ortağıdır.
Mesaj yazıyor. Umarım polis çağırmıyordur.
Acımasızsın. Evet. Aranan araba değil mi?
iki yüz on altı D C D. Ta kendisi. altı yüz on dörtten merkeze. Şüpheli aracı bulduk.
Komşusu bir arkadaşıyla birlikte saat üçte evden çıktığını söyledi. Ama bu arkadaşı hakkında bir fikrim yok. Evde bu faturayı buldum. Saat yedi sıfır dörtte burada olduklarını gösteriyor. Güvenlik kameranız var mı?
Arkadaşlar şimdi salona girdik. Biz de mutfağa gidelim.
Hayır, hayır. Burada kamera yok.
Onun gerçekten çok korkunç bir şaka yapalım.
Peki o saatte burada mıydınız acaba?
Umarım aklını kaçırmaz.
Ben hep buradayım.
Sonra mutfağa gidelim.
Dükkanın sahibiyim.
O halde belki onları hatırlarsınız.
Hmm.
Çünkü buradan alıştım.
Mayın ön taraftaki kasaya öder misiniz?
Şarkı açarsan sesleri.
Teşekkür ederim. Yeniden görüşmek üzere. Görüşürüz.
Şüpheli de orada.
Olumsuz, buradan göremiyoruz.
Benim buldum gelsin.
Destek gelene kadar gözetim altında.
Gözetim altında. Destek bekliyoruz.
Mutfağa geldik.
Yüklü bir alışveriş.
Evet, bunu hatırlıyorum.
Şimdi ona yapacağım şaka bekliyorum size arkadaşlar.
Ama iki kişi yoktu, tek kişi gelmişti. Büyük babam da değildi, kırk yaşındaydı.
Çaydanlığa su koyup gazın altını açacağım. Ses çıkartacağım.
Aa, kim olduğunu biliyorum.
Merak
Sanırım bu büyük babamın eskiden beraber balığa gittiği adam olmalı. Lakabı Kazıcı.
Hı?
Gerçek adını bilmiyorum. Kredi kartıyla mı ödeme yaptı?
Hayır, ödemeyi nakit yaptım.
Başka bir şey hatırlıyor musunuz?
Düşüneyim. iki yüz seksen bin kilometrede doksan model bir Imperial olduğunu biliyorum.
Şimdi duvara vuracağım. Bakalım gelip şey görünce nasıl bir tepki verecek.
Biliyorum çünkü o söyledi. <laughs> Onunla gurur duyuyordu. Neden bilmem ama hemen ön tarafa park etmişti.
Evet, şimdi ses çıkardım.
Rengi neydi?
Galiba koyu kırmızıydı.
Yukarıdan falan mı vuruyorlar ya? Yukarıdan vuruyorlar ya. Yukarıdan vuruyorlar.
Çok fazla mı vurdum?
Telefon numaramı versem bir şey hatırlarsanız arar mısınız?
Ananın...
Aslına bakarsan adresini de biliyorum.
Cinler bana çay yapmış.
Buna ne dersin?
Çay yapmış. Ve yağ koymuş.
Arabasını iki araçlık park yerini kaplayacak şekilde park ettiği için Royal Otel'in ondan ayrılmasını istediğini söyledi.
Duydun mu? Çok acımış ağzım.
Bunu yapabilir miyim?
Kafayı yemek üzere şu an arkadaşlar.
Benimle kafa bulduğuna eminim.
Şimdi ben
Bu